Selamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım.
Abi geldiler abi.
Bugün benden bir farklı olarak yanımda Yason var. Yason hoş geldin.
Aleykümselam arkadaşlar, hoş bulduk. Bu arada videonun girişinde like'ları patlatıyoruz. Kanala abone değilseniz de sağ alttan abone olup bildirimleri tümünü almayı unutmayın ki bu adam osursa bile haber alabilirsiniz.
<laughs> Ya bir artık 1 milyon olalım ya.
Teşekkür.
Gözünü seveyim ya abi.
Kaç kaldı? Kaç kaldı?
Daha 700 binim ya, daha 300 bin var.
Ya abi daha var ya. <laughs> Ben de 5-10 bin falan kaldı sandım.
<laughs> Arkadaşlar Yasin buraya niye geldi? Yasin niye burada? Neden bu videoya konuk oldu? Hepiniz merak ediyorsunuz değil mi?
Haberim yok.
Bildiğiniz gibi bu kanalda daha önceki videolarda da bayağı bir 2 vs 2 videoları çektik. Doğan onları buralara bir yerlere koyar. Arkadaşlar şöyle bir durumumuz var. Yine 2 vs 2 videosu ama bu videonun şöyle bir zorluğu var. Karşımızda ne iki tane kız var, ne iki tane taşaklı adam var. O bu değil. Adamlar direkt e-sporcu Yaso.
Ebelik mı?
Ya biz çok iyi sporcu gördük arkadaşım ya. Kim bu ya? Kim bu adam?
Lan! Ne diyorsunuz ya?
Ya fenalık adamlar, sizler de muhtemelen bir önceki videolardan tanıyor olacaksınız. Adamlarla sohbet ederken bize meydan okudular. Ben dedim ki beni kurtarsa kurtarsa kim kurtarır?
Allah.
Adam haklı ama.
Allah bir. Birinci Allah, ikinci dedim ki Yaso'nun SKS'si kurtarır.
He. Eyvallah. SKS ve siz nasıl ya?
Ya
Şimdi ambar atacağız. Her şey serbest mi?
bence serbest olsun. Birazcık avantajımız olsun yani. Şimdi ben bu insanları, yani karşımızdaki kişileri Yasin'le tanıştırmak için sabırsızlanıyorum. Sizler de muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Hemen lobilerine gidelim. Zaten hazırda bizi bekliyorlar. Birinci isim Proxy. Ulan Proxy sen lazım mı 2v2 attık seni çağırdık. Siz dediklerinizi duyar gibiyim. Yasom da gelsin buraya. Neredesin lan Yasom? Aha burada.
Hemen hemen geliyorum. Ben bir abi dur yayındayım. Emanetleri yakalatmayalım. Bekle.
Okey. Ben o zaman çocuklara artistlik yapıyorum.
Ben bir şeyler takıyorum. Sen yap partisini, abileri geliyor az sonra.
Abisinin amına koyayım lan.
Geliyor.
Alo.
Abi.
Hazır mısınız lan? He ne lan? Zövönk.
Geliyor abi ses.
He mi diyor? Hı?
<laughs> Pardon.
Geldim.
Hazırız hazırız.
Hazır mısınız oğlum? Ha, o ne durumdasınız siz yani?
Hazırız yani 40 fark atmaya.
Abi içinizden geçeceğiz ha.
Neyinize güveniyorsunuz?
Yani eğimimize güveniyoruz.
Yaso çabuk gel Yaso.
Abi çeksene beni, davetle beni.
Biz eğimimize güveniyoruz.
Bunlar beni oğlum, bunlar beni tek buldu. Dur dur bekleyin bakayım, geliyor. Hadi bakayım.
Selamun aleyküm.
Oo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İkinci botumuz da gelmiş.
Cemal'in annesi burada mı?
Ay.
Oğlum senin ismin niye Cemal'in annesi lan?
Beyler siz misiniz e-sporcu?
Abi arkadaşa şaka yaptıydık da o yüzden kaldı.
Arkadaşının ismi Cemal mi?
Tövbe estağfurullah.
Evet.
Nasıl bildim ama?
Aynen öyle.
Annesinden ne istediniz lan?
<laughs> Çok zor, çok zor. <laughs>
Beyler ben şimdi Yasin'le az önce konuştum. Yasin dedi ki atalım abi 2 vs 2 ama benim zamanım değerli dedi. Bir şeye değmesi lazım dedi. 20'şer bin UC'den anlaşalım adam başı dedi.
Tamam abi, bizlik sorun yok. OC'yi kazanacağız sonuçta yani. Ya bizim
Bu
Allah Allah.
kaybetme
Abi 40'a 0 yemeği.
Sen Proxy kaç yaşındasın sen ya?
imkanımız yok ya. Ben 14'üm. Ben kaybetme ihtimalimizin olduğunu düşünmüyorum.
Oo 11.82 KD.
Cemal'in annesi kaç yaşında?
Allah Allah. Bu hala ya. Ney?
Cemal'in annesi de 14.
Cemal'in annesi 14 yaşında mı?
Ya isim çok değişik ya. He, o da 14.
Beyler o zaman ben size atacağımız VS'leri ve kuralları söylüyorum. Bir tane ambar atıyoruz. Üstüne bir tane kütüphane atıyoruz. Ambarda bize yani Yasin'e SKS serbest, tamam mı? Diğer her şey yasak.
Yok ya.
Ya ama biraz haksızlık bu sefer.
Ne haksızdı
Ne
Yasin abi
oğlum?
oldu Proxy, ne oldu?
biliyorum SKS.
Korktun gibi. Aa!
Tamam, sorun değil, fark etmez. Tamam, o SKS'den 5 sayı alsın, 35 fark atarız yine.
Allah Allah.
Oo.
Ne oldu bu ya?
Tamam, okeysiniz değil mi?
Yani biz her türlü ezeceğiz yani.
Ateşi yok abi,
Okey abi, sen
Eyvallah. Eyvallah.
yenileceğiniz bugün.
Dur size ben şimdiden birer tane tavuk yolluyorum.
istersen kur abi odayı, görelim valla.
Birer tane tavuk yolluyorum kardeşim. Çünkü maç sonu göremeyeceksiniz bizi bir de.
Aynen öyle. Hadi bakalım. Bir ambar bir kütüphane, iki olan kazanır.
Biraz ya.
Haydi boş yapmayın çocuklar.
Hadi çocuklar, uykuya.
Ya bunlar ne anlatıyor ya?
Hayırdır ya abi? Hayırdır ya? Bu arada Cemal'in annesi kim ya?
Bilmiyorum ki oğlum Cemal'in annesi. <laughs>
Yani bu çocuğun nicki niye böyle ya?
Ne bileyim abi.
Şimdi benim oyuncum, kardeşim, bir taneciğim Carlisbek'i çektik. Yato, çocuklar ciddi. Çocuklar iyi oyuncu, bak ben sana söylüyorum. Ona göre bir plan program yapalım.
Ya Cemal'in annesi değil de şu Proxy'nin KD MD de sağlam. Bu çocuk bu oyunu aktif de oynuyor da. Şimdi hocam SKS çekeceğim. Kayma serbest mi bu arada?
Yap yap, sana her şey serbest. Sana her şey serbest.
Sen adamsın. Sen adamsın.
Ben premium olmuşum ya.
Ben premium olmuşum ya.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Premium olduğunda oyundan sesimizi kapatalım.
Of. Of.
Haydi bakalım. Bir de bende de sürpriz var ha. Ben sana eşlik edebilirim. Bir SKS çekme muhabbeti bizde de olabilir yani Yasin'im.
Allah. Akıyor maşallah. Akıyor maşallah. Abi süper akıcı ne kadar güzel olmuş lan.
Evet evet çok iyi oğlum ama kaymayı ben kapatayım. Kayma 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 nereden kapanıyor lan?
A few moments later.
Kanka bunlar ciddi anlamda iyi oyuncu bu arada. Geldim geldim geldim, yanındayım.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok.
2 S bir body, bir S yedi, bir S bir body.
Tamam. Diğeri ortada. Diğeri ortada.
Göstermiyor biri, tamam. Öldü biri, Cemal'in annesi gitti.
Helal.
Tövbe estağfurullah.
Canaz, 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 canaz. Canı vallahi az. Vur bir tane.
Dur oğlum vuramıyorum vuramıyorum. Çocuk.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Bu arada 20 bin 20 40 KUC birazcık sıkıntı olmuş gibi ama.
Oo, ne vurdun? O ne vurdu lan buna?
Proxy gitti.
Bana bir vurmuş.
Oğlum. Bana nasıl vurdu bir görsen. Canıma bak. Çocuk hemen önümüzde. Vurdum. Helal oğlum sana.
Ben sağ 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 en sağ en sağ en sağ.
Geldim, en sağa doğru gittim. Seni bekliyorum biraz da.
Tamam. Giderse ben de.
HS body, HS body oynayalım üstüne. Gidiyorum, gidiyorum.
Geldim.
Aa, o da oradaymış. İkisi de orada. İkisine de vurdum.
Orada değil mi? Tamam bekle şimdi.
Yan yana oynuyorlar.
O ne lan? Bence ben SKS'yi bırakayım M4'e geçeyim.
Olur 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 olur. Sen kendini nasıl rahat hissediyorsan öyle olsun.
Arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Abi beni yani
Sen anan yani.
ben seni kurtaramayacağım gibi ha.
Oğlum ben sana güvendim. Ama Yasin senin önünden beni vuruyor.
Tamam sorun yok sorun yok. Tamam hallediyorum. Hallediyorum. İzle şimdi.
Oğlum çok tuhaf, mermi gitmiyor.
Tamam tamam.
Helal oğlum.
Rahat ol rahat ol.
Rahatım, geldim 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 geldim.
Bir canı var bir canı var.
Tamam.
Mum yok. Helal.
Nice, tamam.
Helal. Abi.
Evet.
Lan.
Oğlum çocuklar harbi. Aa, ölseydi proxy.
Bekle.
Ben de ES yedim.
Sorun yok.
Kaçtım, geliyor arkamda arkamda. Huu. Geldi geldi geldi.
Geldim.
Bir ES bir body. Helal oğlum, nice.
Gitti.
Geliyorum geliyorum geliyorum. O da sana yakın. Beni bekle.
O ne oğlum?
Geldim geldim geldim. Uy.
Çok iyisin. Çok iyisin be. Abi dur dur. Adam var orada.
Bir can öldü o da, gel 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 gel.
Helal.
Tamam biz alıştık beyler. Uzun zaman ne zamandır oyun oynamıyorduk.
İnandım ya tamam.
Biz alıştık şu an. Aa!
Dikkat. Ben ona oynayacağım bir.
Sağdan geliyor. Sağda geldi.
Tamam.
Çok fena döndüm. Vurdum ona 3-4 tane. 118 vurmuşum Yasuo.
Aa!
Oo!
Ben paslanmışım. Abi sen devam et.
Oğlum bunlarla face to face girilmez kanka.
Sorun yok.
Bunlar sıkıntılı. Öldü. Diğeri de yukarıda. Yakın yakın.
Oğlum bu çocuk ne vuruyor lan böyle?
Oğlum vuruyorlar vuruyorlar. Diyorum çocuklar çok iyi. Sağdan gelecek.
Lan.
Sağdan geliyor biri. Göremiyorum. Proxy'yi gördün mü?
Hadi var. Bana bakıyor. Bana bakıyor. Öldü.
Helal oğlum sana, çok güzel vurdun. O sağ tarafta.
En sağ, en sağ.
Geldim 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 geldim.
Bakmıyor buraya. Biri ortaya oynuyor.
Geliyorum geliyorum. Bir
Oynamadı. Oynamadı.
Tamam tamam tamam. Bir tık bekleyerek mi oynasak? 11'e 15 zaten. Aha.
10 10 orada ikisi de sağda. Sağda biri ortada.
Oğlum ikisi de bakıyor. Oynadı Yasuo Yasuo Yasuo.
Gitti.
Ya.
Lan vurdum seni.
Vurdu beni ya. Şerefsiz gibi oynuyor bunlar ha.
Vurdum bir tane.
Baba bir şey diyeceğim, bu süper akıcıda mermi gitmiyor mu Yaso ya? Çok kötüyüm oğlum.
Bu kötü. Yemin ederim bende mermi gitmiyor. Bir dakika.
Bende de mermi gitmiyor. Süper akıcıdan normale çekeceğim ben.
Bu ne lan böyle?
Bir gitti biri, diğeri geldi.
In the lead.
Tamam. Oğlum biz bomba da mı kullansak, bir şeyler mi yapsak bunları biz? Harbi çocuklar.
Aa.
Yok abi yok, mermi gitmiyor.
Oğlum hile falan değil değil mi?
Yo yo, hile değil. Ama mermi gitmiyor. Normal akıcıya çekiyorum ben.
Killing spree for the red team.
Baksana yani çocuğa mermi atamıyorum. Çok garip.
The red team's streak has just been.
Öldü. Nerede diğeri?
Ortada. Yok ona da mermi gitmiyor. Çok iyi.
Yo yo, akıcı kötü, akıcı kötü. Şey pardon, süper akıcı yapma kanka.
Değil mi?
Normal yap, normal yap. Helal, o da orada, o da orada. Öldü. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyisin. Ben bir akıcıdan çıkartayım şunu, bekle.
Ben de çıkarttım. Normal akıcı yap.
Half of the match is over, and the red
Tamam.
Tamam, adam bende, adam bende.
Oynatmayacağım. Bir tane vurdum.
Helal oğlum.
Burada. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım.
Oğlum süpersin. Yerden mermi topluyorum o sırada ben. Çok iyi, çok iyi.
Ya şeyden kaynaklı ya. Süper akıcı var ya.
Hı. Of.
Gitti biri. Tamam önümde önümde, sorun yok sorun yok.
Tamam, biri de bende.
Ben vur bunu. Bunu vurabilirsin.
Ah lan, senin oradan bana birazcık vurdu. Ama bir şey değil mi? Bak vallahi akıcıya çektikten sonra daha iyi oynamaya başladık.
Sana bir şey diyeyim mi abi? Sağa dikkat.
Sağ var. Vurdum, öldü. Ortada. Ona da bir tane vurdum. Yaso önüne geldi. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Helal lan sana.
Gitti bu. Gitti.
İşte beklediğim Yaso bu abi.
Aldım.
2-3 tane vurdum Yaso ona.
Cana. Aa, ikisine de vurdum. İkisine de vurdum.
Enti enti enti.
Ölmedi.
Biri sağa gitti.
Açılmadı. Açılmadı.
Uy.
Ortadadır. Bekle.
Onu da vurdum. İkisi de gitti. Gel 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 gel.
Çok iyisin. Ben geçiyorum ortaya. Ortaya.
Ben de sola alacağım. Ben de sola alacağım. Geldim geldim geldim. Okey. Biri yanımda.
Tamam, biri sağda. Biri sağda.
Tamam, biri de burada. Of.
Aldın onu. Çok iyisin be.
Helal lan bize.
Geçtim ortaya. Geçtim ortaya.
Tamam. Yine biri bende. Yine biri solda bende.
Sağ bekliyorum. Sağ gelmedi.
Birini gördüm. Birini gördüm. 2-3 tane vurdum. O da bana vurdu. Oğlum fena. Geliyor. Geliyor. Yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Oyun bu.
Yardım edeyim.
İki tane daha vurdum. Gel gel. Geldim. Soldan oynadım. Diğeri yukarıda. Yasu yukarıda. Canım bir. Helal lan.
Çok iyi.
spree for the blue team!
Çok iyi. Çok vurdum.
Helal olsun ulan.
Helal helal. Dur bekle biraz. Bombayla patlatalım kendimizi. Bombayla.
Aa, çok mantıklı da geldi adam yanımda. Yanımda yanımda.
Oynatmayacağım.
Aa, şeye bak oğlum, bu mal mı?
Of of of.
Helal sana. Bombayla patlatsana. Bomban varsa patlat kendini.
Patlatıyorum. Patlatıyorum kendime.
Patlat.
Sayı vermemek. Maksat sayı vermemek. Doğru doğru doğru. Patlat kendini.
Patlatıyorum.
Oğlum 7 skor yapmışım üst üste. Nice nice nice.
Sol oynadı. İkisi de sol oynadı.
Tamam. Bir şu tarafa geçeceğim. Geçtim.
Vurdum bir tane.
Gördüm birini. O ikisi de burada.
Biri solunda.
Vuramadım ona. Vuramadım ona. Helal oğlum. Geliyorum. Geliyorum.
Ah be! Dikkat! Sayı verme. Sayı verme abi.
Tamam, seni bekliyorum. Ortada birisi. Oğlum ikisi birden bakıyor. Çok ince baktılar.
Sağdan oynayacak biri.
Tamam. 31'e 30 şu an hala. Oğlum iyi. E-sporcuları yeniyoruz oğlum.
Biri sağda.
Tamam, sağdakine birkaç tane vurdum. Geri çekildi o enayi.
Lan nasıl vermiyor?
Yapma. Nasıl oldu lan o?
Ya iki sağ, iki sağ, iki sağ, iki sağ, iki sağ.
Tamam. Bekliyorum yine. Bekliyorum yine.
Geldi, geldi, geldi.
2-3 tane vurdum Yaso.
Aa, sana bir şey değil mi? Sağdan devam, sağdan devam et.
Sağa devam ettim. Tamam.
Burada. Biri burada.
Göremiyorum. Oğlum göster. Oha!
Killing spree for the red team!
O nasıl oğlum böyle böyle git gel yapıyor ya.
Nice. O da önümde, önümde. Vurdum 3-4 tane. Bir canı var Yaso, bir canı var. Gel. Öldü.
Team streak has just been terminated.
O kesin. Solla açılıyorum. Bekle, bekle, bekle.
Tamam, ortadayım. İkisi de sağda. İkisi de sağda. O da sağda.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Birinin canı yok. Hiç açı verme. Önünde bir yerde biri.
Evet ama nerede? Pusuyor da bunlar da pusuyor. Çıktım geri. Bir tık daha geri çıktım. Sağ geliyor.
Tamam, iyi böyle, iyi böyle.
Oo, gram ses vermiyor. Helal oğlum sana, 34-34. Helal lan Yaso. Nerede lan diğeri?
Canım çok az. Orta, orta diğeri, orta.
The blue team leads with seconds
Gördüm.
Bana oynuyor, bana oynuyor, bana oynuyorlar.
left.
HS'li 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 geldim yanına. İkisine de vurdum. Helal oğlum. Ya yapma.
Aa, mermim bitti.
Vurdum. Ya! Vurdum, çıkamadım. Çıkamadım. 36-36.
Yapma.
Gel gel, bir kill alalım, bir kill alalım, bir kill alalım. Gel gel gel. Aldım kill'i. Yat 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 yat.
Tamam.
Yat yat.
Canı yok, canı yok, canı yok.
Tamam, boş ver yat, boş ver yat.
Prefire atıyorum çıkmasın diye.
İşte bu kadar.
Oğlum, bu arada çocuklar çok zorladı.
Oh. Çok zorladılar da sen adamsın. Ben seni boşuna çağırmadım. O SKS'yi boşuna çağırmadım. 20 bende, 17 sende ama çok kritik killer.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Kütüphanede yeriz biz bunları. Istırırız. Sen rahat ol. Bir çağıralım, birazcık morallerini bozalım mı?
Çaktırma, çaktırma, çaktırma. Hani harbi zorladılar ya. Oğlum kolaydı molaydı yapalım.
Okey, biz bilerek oynamadık falan yapalım.
<clears throat> Aha, aha ya.
Ah.
Çocuklar da fena değil işte ya.
Ya işte birazcık bizim seviyemizde değiller ama olsun.
İyi iyi çıtırlık ya çocuklar.
Ya Carl abi hile
Yani.
Abi öncelikle arkadaşımın eli ısınık değildi ya.
gibi duruyor.
Bizim de değildi.
Buz gibi elim, yeni girdim ben.
Ya beyler zaten biz de şey yapmadık fazla ya, o kadar.
Neyse neyse daha kütüphane var, sorun değil ya.
Okey, siz kütüphanede ya bunu siz, ben sizin büyük konuşmanıza alıştım ya.
Allah Allah.
Siz daha küçüklüğünüze veriyorum, gençliğinize veriyorum. Okey, go kütüphane o zaman.
Şimdi tamam, go go bir şey
Kütüphaneyi de atalım.
Şu an 1-0 1-0 öndeyiz.
diyeceğim aşağı abi aşağısı yok değil mi?
Aşağı yok, sadece mid.
Tamam, kaymalı mı?
Yok, sadece mit.
Yok.
Kaymasız.
Kaymasız kaymasız.
Kaymasız kaymasız.
Tamam Carl abi kayma sen. Bak sen çok kayıyorsun abi.
<laughs>
Carl abi güven vermedi.
Tamam abi. Tam vallahi kaymayacağım lan, söz.
<laughs> Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam hadi geç.
Tamam.
Kuruyorum odayı, haydi geçin. Bismillahirrahmanirrahim. Yaso burada da aldık mı mevzumuz bitti hacı. Ondan sonra herkes yoluna, 20'şer KUC'mizi cebimize koyuyoruz, yolumuza bakıyoruz.
Güzel para kanka.
Bu arada biliyorsun kütüphanede nasıl olduğumuzu. Ama bu çocuklar da iyidir.
Kesinlikle sadece ilk kill almaya bakalım. Ben bir kaymaya kapatayım.
Tamam.
Hop.
Gösterecek misiniz çocuklar? Oha!
O ne lan? O ne lan? Bizim ortaya almamız lazım ya.
O iki S bir body attım lan Cemal'in annesine. Ona da S attım.
Dur ben daha vuramadım.
Cemal'in annesi göster. <laughs> Yap çocuk. <laughs> Bu videoyu Cemal izlerse ne olur?
Oha.
Sen çok güzel bir insansın. <laughs>
Çok kötü şeyler olur. Dur. Abi dikkat sağ.
Oha! Oğlum. Lan çok hard oynuyorlar. Kimse kimseyi vuramadı hala.
Bu ne kardeşim?
Harbiden lan.
Ha gayret. Bayağı vurdum, bayağı vurdum.
Oynayayım mı diyeceğim de arkada supportu var ya.
Yok yok.
Oha.
Bekle. Oy bana bayağı vurdu.
Çocuklar asla göstermiyor ki hacı.
Candayım, candayım, candayım.
Tamam tamam tamam.
Oy. Ben yine candayım.
Oğlum. Oğlum.
Point.
What?
Allah Allah.
Yapma.
Bu ne saçma bir şey oldu ya. Çocuklar çıkmıyor oradan, göstermiyor ki. Oğlum göstersene kardeşim.
Benim bu arada Uzi'de mermim kalmadı.
Lan böyle vs mi atılır? Bu ne oğlum?
Allah çarpsın Uzi'de mermim yok. Abi birine hasar vur oynayacağım. Mermim yok.
Ya asla göstermiyorlar. Bir S2 body attım da böyle oyun mu oynanır? Aşağıdan gidip hepsini vuracağım şimdi ha.
Abi aşağıdan dürtükle. <laughs>
Dürtük değil mi? <laughs> Bekle bekle dürtükleyeceğim bekle.
Hayır. Mermim yok ki. Mermim yok. Mermim bitti. Kur'an çarpsın mermim bitti.
Ya yaklaşmıyorlar ki. Bunlar nasıl oyun oynuyor oğlum?
Devam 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 devam. Vurup ortaya almamız lazım ya.
Bir S bir body. Bir S bir body. Ana. Oğlum canları azalınca da göstermiyorlar. Bunların oynadığı oyuna sıçarım ha.
O ne yaptı lan öyle? Oradan çıktı mıktı bir şey yaptı. Bir tane vurdum. Bir tane.
Yaso ben oynuyorum ya.
Şükür kardeşim.
Böyle oyun mu olur ya? Geldim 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 geldim, oyna ona. Yine hala göstermiyor.
Tamam. Oynadım. Canı yok, canı yok, canı yok onun.
Ya sabır koyayım ya sabır!
Tamam aldım.
Helal lan sana, helal sana da.
Gel şimdi ortaya aldık.
Beni çok tilt ettiler hacı bunlar. Vallahi billahi çok tilt ettiler ha.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Gel.
Attım ben de vurdum birkaç tane ona.
Canı yok onun.
O daha göstermez. Yarım saat o heykelin arkasında. Daha göstermez asla. Ya beklesene, dur dur.
Oo bunlar şimdi var ya. Orada.
Dur dur dur. Zıplayacağım. Zıpla şuna bir.
Bence hiç zıplamayak ya, devam.
Zıpla zıpla. Yo yo yo, söveceğim bunları, söveceğim bunları, bekle.
Gel devam.
Gel gel. Oğlum oynadığınız oyuna s**erim ha sizin proxy. Yarım saat şu heykelin altında bekliyorsunuz. Rushlasanıza, oynasanıza. 5 dakika geçti daha hepimiz 3. 4. silahtayız.
Adam haklı ama.
Onun bir canı var ya, çok vurdum. Proxy'ye çok vurdum. Sağa ben aldım. Solu ben aldım. Bir canı var. Öldü. Helal oğlum. Nice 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 nice.
Burayı vuramadım. Çıktım geri. Çıktım geri.
Tamam.
Hatta sen orada dur.
Ben buradayım. Ben buradayım.
Merdivendeyim ben.
Yaklaşmadı.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Çıkmadı. Çıkmadı. Geldim sana.
Oha! Çocuk çok ince vurdu beni Yasin. İkisi de aynı yerde. Ama geldim geldim geldim.
Bekle.
Onlar oradan çıkana kadar ben tekrar geldim.
Orada.
Ortadayım. Çık gel. Yapma be oğlum. Beni bilmiyorlar. Beni bilmiyorlar.
Morluya çok vurdum. Evet, seni bilmiyorlar.
Beni bilmiyorlar.
Dikkat et.
Öldü biri.
Göstermiyor. Arkadaşını bekliyor.
Tamam. Tamam, sorun yok.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bekleyebilir. Aa, nefes bile almıyor çocuk. Aa, bir canı var lan. Öldü. Seni çok vurduğun öldü. Oynayak mı buna? Yaklaştım.
Oyna. Support.
Vazgeçtim.
Reload'dayım. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Çık ama.
Tamam, geri döndüm. Canım bir, canım bir Yaso. Bekliyorum biraz. Oğlum bunlar niye bu kadar? Allah Allah. Bir tuhaflık var ya bu işte.
Ne oldu?
PS. Çocuklar çok yavaş oynuyor. Heykel arkası hala bir can. Helal. Sağda kaldı. Sağda hala. Bana göstermiyor. Uf, helalsin ne olsun.
Var ya, var ya, var ya, var ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fenaydı.
Çıktı eleman.
Hadi.
Ben kendimi gösteriyorum, o çıkacak bana. Of. Oynuyorum. Çocuklar oynayak dedik.
Sen mi vurdun?
Oynuyorum. Koru beni. Gelecek olanı vuracağım. Vuramadım.
Bir canı var, bir canı var. Sağın bir canı var. En sağ.
Vuramadım. Ortaya alıyorlar.
Abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Koş, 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 koş.
Geldim, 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 geldim. 5'e 7. Sana kill aldırmak lazım. Ben birazcık can azaltayım.
Ortada.
Of, diğeri de arkadaymış.
Canı yok ha.
Benim de canım az.
Oğlum o neymiş lan?
Tamam, ben yaklaştırmıyorum.
Geldim.
İkisi de geldi. Bir canı var. Diğeri de merdivende galiba.
Al, bir canı var.
Merdivende. Galiba. Merdivende.
Bir canı vardı. Aldım, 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 aldım.
Helal oğlum. Nice, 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 nice.
Oynadım.
2 dakika var.
Sorun yok, sorun yok. Biri zıplayarak geçecek.
Tamam, havaya eğim tuttum. Kendimi havaya doğru odakladım. Zıplamadı.
Diğeri zıplar.
Of of of, ananı avradını.
Helal.
Oynuyorum ya. Oynamıyorum ya. Bunlar çok geri oynuyor lan.
<laughs> 2 dakikamız var, sorun yok.
Psikoloji. E hadi beyler.
Ben giriyorum. Support'a kal abi.
Tamam. Oğlum bu ne?
Lan.
Geldim ben de, yapacak bir şey yok.
Birinin bir canı var ha.
Oynadığınız oyunun ta buradan oraya kadar basayım.
Küfür yok beyler, küfür yok.
HS7 değil mi o?
Hayır. HS yemedi ama dikkat et oraya.
Ben hayatımda bu kadar cringe oynayan bir takımla daha vs atmadım. Aa, bir canı var, bir canı var. Cemal'in annesinin bir canı var.
Ben sağ oynadım. Sağ
HS'li önün. HS'li Yaso.
vurdum. İki tane vurdum. İki tane vurdum. İki tane vurdum. İki tane vurdum da.
Vallahi böyle oyun olmaz. Yemin olsun böyle oyun olmaz. 9-9 9-9 Yaso 9-9.
Helal sana.
The blue team leads.
Helal sana. Bek.
Sakin ol lan. Daha göstermezler ki onlar daha.
O ne lan? HS yedim. HS yedim. Ben de göstermeyeyim. Hadi.
Aa, HS body, HS body. Göstermez ki. Oğlum.
Ben kendim yem olarak kullanıyorum. Sen kill almaya bak.
Tamam tamam, devam et. Aldım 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 aldım. Oğlum defeat bitti. Ne oldu? Berabere bitti ki.
10 10 10 10 10 10 10 10 da baba ne yordu be.
Baba.
Çocuklar çok yordu ya.
Ben hayatımda böyle vs görmedim ki ya.
Aa.
Bu ne ya?
Hatta biz kazanmışız bak. Biri 4'teymiş, biz 6'da. Ben 6'dayım.
Aynen öyle. Biz kazandık şu an.
Evet, biri 4'te, ben 6'dayım.
Gel. Sizi gelin bakayım buraya.
Belim ağrıdı lan vs atarken.
<laughs> Çok ciddi vs oldu oğlum.
Abi berabere 0-0 değil mi?
Vallahi billahi ya.
<clears throat> Ne beraberesi oğlum? Oğlum siz manyak mısınız? Böyle vs mi atılır proxy?
Abi biraz kaptırdık ya.
Oğlum tamam da yani canınız azalıyor, yarım saat arkadasınız. Biz raşlamadan siz raşlamıyorsunuz. Gene ona rağmen yendik. Nasıl yendiğimizi de söyleyeyim sana. Sende 10 kill vardı.
Kapalı oynadı.
Cemal'in annesinde 4 kill vardı.
Biraz.
Bende 10 kill vardı. Yasin'de 6 kill vardı. Yani bizim 16 killimiz, sizin 14 killiniz var.
Ama abi orada iyi kil, en yüksek kile göre olmuyor mu yani? Kütüphane öyle ama.
Öyle tabi de şimdi biz yani 10'u 10'du.
Tamam, 10'a 10 zaten.
İşte 10'a 10 yani berabere.
Ama yok şöyle, senin arkadaşın 4'tü, ben 6'ydım. Beyler koymuşum.
Ya.
Koyduk koyduk ya biz.
Ya.
Bir de siz o kadar çirkef oynadınız ki proxy.
Abi,
Ben sizle daha vs atmam bu arada.
Oğlum bak, yemin ederim bak, videoyu bir kenara bırak, tamam mı? Hayatımda ilk defa kütüphanede bu kadar yani saklandığımı hatırlıyorum ya.
<laughs>
Beklediğimi hatırlıyorum.
Harbiden öyle bu arada.
Yani beklemek zorunda bırakıldım.
Elinize sağlık.
elinize sağlık abi.
Elinize sağlık. Şimdi 20k 20k UC'lerimizi şey yapın siz.
Ama güzel oynuyorsunuz ha.
Hazırlayın proxy.
Aa, onu hallederiz ya bir ara.
<laughs>
Ya abi hallederiz ya. <laughs>
Ya eğlenceli oldu, güzel oldu. Sadece son VS'de size birazcık sövmüş olabilirim. Belki de Yaso da sövdü. Bilginiz olsun.
Yok arkadaşlar, ben Proxy'yi takdir ediyorum.
Tamam, sorun yok.
Mükemmeldi.
Evet, Proxy'de Cemal'in annesi de çok güzel oynuyor.
Eyvallah abi, eyvallah.
Cemal'in annesi de güzeldi.
<laughs>
Birbirinizi iyi supportluyorsunuz.
Ya o isim.
O ne demek oğlum? Cemal'in annesi de güzeldir ne demek? <laughs>
Ya şey anlamında kral, manyak mısınız ya?
Neyse beyler, elinize sağlık, kaçıyoruz biz. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. 2 vs 2 videosu ne zamandır gelmiyordu. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Yasom, geldiğin için çok teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim. Kardeşim biraz daha böyle açık oynayan insanları bulursan da.
E-sporcu diye getirdik yani, gene vazgeçtik Yasin. E-sporcuları yoruma bekliyoruz. Insta'ya da gelin, orada 100K falan olacağız. Oradan meydan okumalarınızı da bekliyoruz. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşürüz.
Bye.